Kağıt maskeler bütün maskeler arasında en favori maskelerim. Pratikliğinden dolayı. Şimdi M J Care'in kağıt maskelerini çok seviyorum. Trendyol'da indirimde görünce hemen aldım. O kadar çok çeşidi vardı ki böyle onlu paket, hepsi birbirinden farklı satıyorlardı. Şu renklere bak! Neler var neler. Vitamin maskesinden aloe vera'ya, arbutinden koenzime. Hangisini denesek? Vitamin maskesini yapalım. Cilt biraz kendine gelsin. Üstümdekilerle de şöyle böyle uyumlu. Cilt bakımında, e, Kore çığır açmış durumda biliyorsunuz. Aa! Dünyanın en tatlış kağıt maskeleri de Japonya ile beraber Kore'de efendim. Şaşırdık mı? Hayır. O kadar tatlış ambalajları var ki M J Care'de zaten bir Kore markası. İyi ki gözüme gelmedi. Bu aralar kazalardan kaza beğeniyorum. Zaten birkaç gün önce gıda zehirlenmesi yaşadım. Hala kendime gelemedim. Bakmayın böyle bir cıvıl cıvıl bıcır bıcır halime. Ee, ciddi anlamda hala mide yanması, mide fesadı, <laughs> mide bulantısı falan hepsini aynı anda yaşıyorum. Ah, bu serinlik hissi. <gasps> Bayılıyorum. Hmm, işte bu his. İşte tam olarak bahsettiğim bu. Türkiye'deki kağıt maske ürünlerinin daha çok Kore cilt bakım markaları üzerinden, e, yürüdüğünü görüyorum. Türkiye'de çok fazla dünya markası var. Keşke şu kağıt maske piyasası Türkiye'de biraz daha, e, artsa, zenginleşse. Çünkü dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi olabilir.